Anlam arayışında, acımasızca sadece var olmayı değil, gelişmeyi arayan kalıcı insan ruhuna, bu çalışma, kendilerini entelektüel merak ve manevi özlemin kavşaklarında bulan, geçici zevklerin yüzeysel cazibesinden memnun olmayan ve bunun yerine daha derin, daha mantıklı bir memnuniyet anlayışı için özlem duyanlara adanmıştır. Varoluşun büyük sorularıyla güreşen, arzunun doğasını, aklın rolünü ve gerçek mutluluğun zor vaadini düşünen arayanlar içindir. Bu keşif, derin bir anlayış, erdemli eylem ve servetin zaferlerini aşan kalıcı, sarsılmamış bir sevinç yaşamına doğru bir yolu aydınlatarak bir işaret olarak hizmet etsin. Sorgulamaya, keşfetmeye ve ruhun iç manzarasını geliştirmeye cesaret eden herkese, bu kitap kendi ortaya çıkan bilgeliğinizin en derin saygısı ve beklentisiyle sunulmaktadır. Mutluluğa nasıl ulaşılacağı konusunda tavsiyelerde bulunan bir dünyada, çoğu geçici ve yüzeysel olarak, daha önemli bir şey için derin bir özlem var. Dış alımlar, duyusal hoşgörü ve sürekli doğrulama arayışı ile karşılaşmayı eşitleyen mesajlarla bombalandık. Yine de, birçoğu için, bu dış odak, popüler çözümlerin ele alamadığı sürekli bir memnuniyetsizlik duygusu olan bir iç boşluk bırakır. Bu kitap, gerçek ve kalıcı mutluluğun satın alınacak bir ürün veya pasif olarak alınması gereken bir his değil, anlayış ve doğru eylem yoluyla yetiştirilecek bir durum olduğunu kabul ederek, paylaşılan özlemden doğar. Bu keşif, geleneksel mutluluk gölgelerinin ötesine geçme, memnuniyet anlayışımızı şekillendiren anlatıları eleştirel olarak incelemek için bir davettir. Saygılarımla, ancak dürüst bir bakışla, hem popüler kültürün hem de belirli inanç yorumlarının bazen bizi nasıl saptırdığına, zamansal memnuniyete veya gelecekteki ödüllere öncelik verdiğine bakacağız. Arzularımızı yönlendiren sık sık görünmeyen güçlerle ve kontrolsüz duyguların bizi kendi en derin iyiliğimizden uzaklaştırabilir. Bu sorgulama ve yeniden değerlendirme alanında, tarihin en dikkat çekici düşünürlerinden biri olan Baruch Spinoza tarafından sunulan zamansız bilgelikle kendimizi daha derin bir katılım için hazırlıyoruz. Kendilerini entelektüel olarak merak eden, belki de inanç ve akılların uzlaşmasıyla güreşen veya sadece anlamlı bir yaşam için daha sağlam bir çerçeve arayanlar için bu kitap bir pusula sağlamayı amaçlamaktadır. Bilimsel bir araştırma ruhuyla yazılmıştır. Ancak karmaşık felsefi fikirler ile pratik, günlük uygulama arasındaki boşluğu doldurarak erişilebilirlik için ciddi bir arzu ile yazılmıştır. Yolculuğumuz, kendimizi, dünyamızı ve sevinç kapasitemizi algılama gücüne sahip olan gerçekleri ortaya çıkarmanın ortaya çıkması olacak. Mutluluk arayışı tartışmasız insan çabalarının en temeldir. Yine de, mutluluğun tanımı ve ona giden yollar, kalıcı tartışma ve kişisel keşif konuları olarak kalır. Çağdaş toplumda, mutluluk genellikle geçici zevkler, malzeme birikimi ve dış validasyonun geçici parıltısı ile sınırlıdır. Reklamcılık ve popüler kendi kendine yardım kültürüyle güçlendirilen bu yaygın anlatı, gerçek memnuniyetin bilgelik ve erdem yoluyla geliştirilecek bir iç durumdan ziyade dış başarı yoluyla kazanılacak bir ödül olarak algılandığı bir ortamı teşvik eder. Birçoğu için bu dış odak, kalıcı tatmin değil, bir çabalama ve hayal kırıklığı döngüsünde, sürekli olarak gerileyen bir ufuk için sürekli bir kovalamaca ortaya çıkar. Dahası, birçok birey kendilerini derin inanç gelenekleri ve entelektüel merakları arasında karmaşık arazide gezinirken bulurlar. Dini doktrinler, derin teselli ve etik rehberlik sunarken, bazen bir vizyon sunabilir. Bir öbür dünyaya ertelenen veya ilahi olanla belirli, genellikle pasif bir ilişkiye bağlı olan mutluluk, bu, şimdiki yaşamda bir kutsanma ve memnuniyet durumuna ulaşmak için doğal insan kapasitesini yanlışlıkla gizleyebilir. Akıl ve büyük varoluş sırası içindeki yerimizi anlıyor. Birçoğu için zorluk, manevi dürtüleri rasyonel zihinle uzlaştırmak, hem inancı hem de zekayı uzlaşmadan onurlandıran bir yaşam tarzını bulmaktır. Bu kitap, radikal etik sistemi geleneksel mutluluk anlayışlarına zorlayıcı bir alternatif sunan bir filozof olan Baruch Spinoza'nın derin içgörülerine dönerek bu temel insan sorularını ele almak için bir yolculuğa çıkıyor. Spinoza'nın felsefesi, akıl yürütmeye derin bir bağlılık ve insan doğası hakkında kapsamlı bir anlayışa dayanan, kalıcı bir sevinç ve derin refah durumu elde etmek için sağlam bir çerçeve sağlar. Sistematik olarak, E79, mutluluk hakkında 7 gerçek olarak adlandırılabilecek şeyleri ortaya çıkaracağız. Her bir gerçek Spinoza'nın etik sisteminin bir temel taşını temsil eden, sadece bilgilendirmek için değil, dönüştürmek için tasarlanmıştır. Keşifimiz, yüzeysel mutluluk kavramlarının sınırlamalarını, entelektüel netlik, erdemli eylem ve evrenin kendisi için rasyonel bir sevgide gerçek yerine getirmenin bulunduğu bir paradigmayı kucaklamaya kadar harekete geçecektir. Bu, dünyada daha derin, daha esnek ve sonuçta daha neşeli bir şekilde bir davettir. 1. Geleneksel mutluluğun gölgeleri. Modern varlığın durmak bilmeyen bir şekilde, mutluluk genellikle edinilecek bir meta, kovalanacak geçici bir his olarak sunulur. Kültürümüzün dokusuna ince bir şekilde dokunan, tatmin birikimi, her geçen hevesin hoşgörü veya dış onayın sürekli olarak kazanılması ile eşit bir şekilde dokunan mesajlarla doluyuz. Anında memnuniyet vaat eden reklamların parıltılı cazibesinden, sosyal medya yayınlarında sergilenen küratörlü mükemmelliğe kadar, hakim anlatı, mutluluğun bir sonraki satın almanın hemen ötesinde bir sonraki ödülün, bir sonraki duyusal yüksekliğin ötesinde olduğunu gösteriyor. Bununla birlikte, yüzeysel zevklerin bu acımasız arayışı, genellikle kemiren bir boşluk duygusu, kendimizden derin bir kopukluk ve daha kalıcı bir memnuniyet kaynağından ayrılır. Malzeme edinimi için yaygın sürüşü düşünün, en son gadget'a sahip olmanın, en yeni arabayı kullanmanın veya en büyük evde yaşamanın bir şekilde kapıların kilidini kalıcı mutluluğun kilidini açacağına inanmaya teşvik ediyoruz. Yine de, bu dış markörlerden elde edilen memnuniyet kötü şöhretlidir.
Yeni bir mülkiyetin heyecanı hızla kaybolur ve bir sonraki yeni şey arzusu ile değiştirilir. Genellikle hedonik koşu bandı olarak adlandırılan bu döngü, temel bir kopukluğu göstermektedir. Gerçek refah için kazanmanın geçici zevkini karıştırırız. Sevinç, sahip olmak değil, elde etmektedir. Yenilik yıpranır yıpranmaz, nesnenin kendisi çevremizin sadece bir parçası haline gelir, neşeyi ateşleme yeteneği önemli ölçüde azalır. Bu, maddi malların sağlayabileceği konforu veya faydayı terk etmek değil, derin yerleşik toplumsal varsayımları, derin mutluluğun birincil ve hatta önemli bir yol olduğunu sorgulamaktır. Reklam endüstrisi, ürünleri istenen duygusal durumlarla ilişkilendiren, sadece bir eşya değil, aynı zamanda bir tatmin vaadini de satan, ürünleri istenen duygusal durumlara bağlayan anlatıları titizlikle hazırlar. Hedefli birey şık bir akıllı telefon görür ve sadece iletişim değil, aynı zamanda gelişmiş sosyal bağlantı ve bilgiye açılan bir kapı hayal eder. Lüks bir araç görüyorlar ve sadece ulaşım değil, statü ve özgürlük öngörüyorlar. Ancak gerçek İlk heyecan azaldığında, genellikle daha az dönüştürücü bir deneyim ortaya çıkarır. Telefonun hala şarj edilmesi gerekiyor, arabanın hala gaza ihtiyacı var ve altta yatan endişelere veya memnuniyetsizliklere R. Emain adressiz. Benzer şekilde, duyusal hoşgörü arayışı, zevkli deneyimlerin durmaksızın aranması, mutluluk için sürdürülebilir bir temelden ziyade geçici bir kaçış sunar. Şu an yaşamaya, zevki en üst düzeye çıkarmak ve rahatsızlığı en aza indirmek için teşvik ediliyoruz. Bu felsefe, yüzeysel olarak çekici olsa da, dürtüler tarafından dikte edilen bir hayata ve zevkli olandan sapan herhangi bir his korkusuna yol açabilir. Lezzetli bir yemek, büyüleyici bir film veya canlandırıcı bir maceranın geçici sevinci yadsınamaz. Bununla birlikte, bu deneyimler duygusal refahımızın tek hakemleri haline geldiğinde, dış uyaranların durduğunda kendimizi zor buluyoruz. Sadece bir sonraki yüksek kovalamak için harcanan bir hayat hayal edin. Bu tür deneyimlerden komedon, ilk zevk yoğun olduğu kadar derin olabilir ve değişken bir duygusal manzara yaratır. Zevk ve yokluğu arasındaki bu sürekli salınım yorucu ve nihayetinde tatmin edici olabilir. Sadece şeker üzerinde kendini sürdürmeye çalışmak gibi, hemen enerji patlamasını hızlı bir şekilde bir çarpışma izler ve öncekinden daha zayıf bırakır. Basit zevklerin tadını çıkarma, sıradan memnuniyet bulma yeteneği, muhteşem ve acil olanı önceliklendiren bir kültürde genellikle az gelişmiş bir beceridir. Mutluluk duyusal girdinin yoğunluğu ile tanımlandığında, duyarsızlaşma riskiyle karşı karşıya kalırız. Aynı etkiyi elde etmesini, sürekli memnuniyetsizlik için bir reçete gerektirir. Belki de en sinsi modern mutluluk arayışı, acımasız dış validasyon arayışında yatmaktadır. Sosyal medyanın egemen olduğu bir çağda, özdeğer duygumuz, aldığımız beğeni, yorum ve hisse sayısına giderek daha fazla bağlıdır. Başarı, mutluluk ve arzu edilebilirlik imajı yansıtmak için hayatlarımızı dikkatlice küratörlüğüne titizlikle çevrimiçi kişiler üretiyoruz. Aldığımız olumlu geri bildirimler geçici bir destek, kısa bir aidiyet ve onaylama duygusu sağlayabilir. Bununla birlikte, dış onaya olan bu Güven, kamuoyunun kaprislerine ve çevrimiçi trendlerin değişen kumlarına karşı savunmasız olan kırılgan bir benlik duygusu yaratır. Mutluluğumuz başkalarının bizim hakkımızda ne düşündüğüne bağlı olduğunda, özerkliğimizi bırakıyoruz, başkalarının onayına köle haline geliyoruz. Çevrimiçi olarak alınan doğrulama genellikle yüzeyseldir. Orijinal bağlantının sığ bir yankısıdır. Bir fotoğrafta özenle ifade edilmiş bir iltifat bir an için iyi hissedebilir. Ancak iç durumumuzu temelden değiştirmez veya daha derin varoluşsal soruları ele almaz. Dahası, bir izleyici için bu sürekli performans, yargılama korkusu için asla kendimiz olamayacağımızı düşündüğümüz için derin bir yabancılaşma duygusuna yol açabilir. Kendi yaşamlarımızda aktör oluruz, sürekli olarak olumlu geri bildirim ortaya çıkarmak için tasarlanmış bir rol oynarız. Bu arayış, başkalarının özenle oluşturulmuş gerçeklerine karşı algılanan başarılarımızı ve başarısızlıklarımızı ölçtüğümüz için sağlıksız bir karşılaştırmada doğurabilir. Bizi birleştirmek için tasarlanan platformlar, paradoksal olarak bizi daha da izole ederek topluluktan ziyade bir rekabet duygusu geliştirebilir. Mutluluğun birincil yolu olarak dış başarı ve geçici zevkleri destekleyen bu yaygın kültürel anlatı, bu tür arayışların doğal sınırlamalarını kabul edememektedir. Bu dış faktörler geçici memnuniyet sunabilirken, sonuçta bireylerin bağlantısız ve tatminsiz hissettiren içi boş arayışlardır. Yeni bir mülkiyetten elde edilen sevinç geçicidir. Duyusal hoşgörünün zevki geçicidir, diğerlerinin doğrulaması kararsızdır. Bunlar gerçekten mutlu bir yaşamın yapı taşları değil, ironik bir şekilde gerçek memnuniyete doğru ilerlememizi engelleyebilen geçici dikkat dağıtıcı şeylerdir. Bu gerçekleşme, gerçek mutluluğun doğası hakkında daha derin ve daha anlamlı bir sorgulama için önemli bir başlangıç noktası olarak hizmet eder, yüzeysel anlayışın ötesine geçme çağrısı. Bu yüzden genellikle popüler kültür ve reklamcılıkta sürdürülür ve daha sağlam bir felsefi araştırmaya başlar. Kalıcı yerine getirmenin yolu, dış malların birikiminde, sonsuz duyusal zevk arayışında veya dış validasyona yönelik umutsuz ihtiyaçta yer almaz. Bunun yerine, iç yaşamlarımızın yetiştirilmesinde, rasyonel kapasitelerimizin gelişiminde ve büyük, karmaşık varoluş goblenindeki yerimizi anlamada bulunur. Tarihsel paralellikleri düşünün, eski zamanlarda bile, düşünürler dış arayışların sınırlamalarını fark ettiler. Örneğin Stoacılar, gerçek mutluluğun dış koşullara değil, kişinin iç eğilimi ve rasyonel yargısına bağlı olduğunu savunarak, erdem ve aklın önemini vurguladılar. Marcus Aurelius, meditasyonlarında, dış olaylardan veya başkalarının görüşlerinden ziyade kontrolünde düşünceleri, kararları, eylemleri, ne olduğuna odaklanmasını tekrar tekrar hatırlatıyor. Fortunes değişebilir ve koşulların genellikle emrimizin ötesinde olmasına rağmen, akılın iç kalesinin akıl yürüttüğü, geleneksiz kalabileceğini anladı. Bu eski bilgelik çağdaş zorluklarla güçlü bir şekilde yankılanıyor. Bizi sürekli olarak dış uyaranlar ve baskılarla bombalayan bir dünyada, iç esnekliğe ve gerekçeli yargıya karşı stoacı vurgu, birçok şeyleri rahatsız eden yaygın kaygı ve memnuniyetsizliğe güçlü bir panzehir sunar. Çoğu zaman çılgınca aktivite ve dış çözümler için umutsuz bir arama ile karakterize edilen modern Mutluluk arayışı, bu antik sakin kendi kendine yeterlilik idealinin tam bir aksine durur. Bu toplumsal normlar ile keşfedeceğimiz felsefi bakış açıları arasındaki kontrast derindir. Popüler kültür bizi tüketmeye, deneyimlemeye, görülmeye, felsefeyi, özellikle Spinoza'yı içeren soy, bizi anlamaya, kabul etmeye ve olmaya davet etmeye çağırır. En kalıcı sevinç kaynağının geçici olarak değil, ebedide bulunduğunu, harici değil, içte. Pasif zevk resepsiyonunda değil, rasyonel fakültelerimizin aktif egzersizinde. Bu, zevkten yoksun veya dış katılımdan yoksun bir yaşamı savunmak değil. Gerçekten mutluluğu neyin oluşturduğuna dair anlayışımızı yeniden yönlendirmektir. Bu, kontrol odağını dış dünyadan iç manzaramıza, servet kaprislerinden istikrarlı bir akıl rehberliğine kaydırmakla ilgilidir. Önümüzdeki yolculuk, mutluluk hakkında miras aldığımız varsayımların çoğuna meydan okumayı içerecektir. Mutluluğu maddi zenginlik, duyusal memnuniyet ve dış onay ile eşitleyen geleneksel anlatıları inceleyerek başlayacağız. Bu arayışların nasıl geçici memnuniyet sunarken, nihayetinde bir boşluk ve kopukluk duygusuna nasıl yol açtığını inceleyeceğiz. Bu yüzeysel belirteçlerin sınırlamalarını anlayarak, bir kursu daha derin ve kalıcı bir memnuniyet biçimine doğru çizmeye başlayabiliriz. Bu, toplumsal normları sorgulama, kendi arzularımızı eleştirel olarak değerlendirme ve gerçekten neyin gelişmesinin ne anlama geldiğinin daha derin bir araştırmasına katılma isteğini gerektirir. Geleneksel mutluluk gölgelerinin ötesine geçmek ve daha gerekçeli, daha otantik ve nihayetinde daha tatmin edici bir varoluş ışığına adım atmak için bir çağrıdır. Amaç, yaşamın hoş deneyimlerini reddetmek değil, onları nihai hedeften ziyade geçici anlar olarak tanımak için uygun bağlamlarına yerleştirmektir. Bu yeniden tanımlama çok önemlidir. Mutluluğun orada bulunacak bir şey olduğu ve bunun yerine içeriden yetiştirilecek bir şey olarak tanımak için gerekli ilk adımdır. İnanç ve tatminat, teolojik vaatlerin yeniden incelenmesi. Mutluluk arayışı, keşfettiğimiz gibi, kültürel beklentilerle dolu bir yolculuk ve derinden yerleşik toplumsal narra. Tves, yine de insan refahı arayışı, tamamen laikin ötesine uzanır, genellikle manevi ve teolojik ile iç içe geçer. Binlerce yıl boyunca, dini gelenekler, mutluluğun doğası ve elde edilebilecek araçlar da dahil olmak üzere insan varlığını anlamak için kapsamlı çerçeveler sundu. Bilgelik ve derin içgörüler açısından zengin olan bu doktrinler, sayısız kişiyi amaç ve barış duygusuna yönlendirmiştir. Bununla birlikte, bu saygıdeğer inanç manzarasında, kasıtlı veya kasıtsız olarak, bireyleri doğal olarak yerine getirme kapasitelerini tanımaktan, nihai bir kutsama odağını gelecekteki bir bölgeye veya doğrudan aracılı ilahi bir müdahaleye yerleştirerek yönlendirebilecek perspektifleri ortaya çıkarabiliriz. Bu bölüm, felsefi bir lens aracılığıyla bakıldığında, bazı teolojik yorumların dış ilahi ajansı gizleyebilecek bir bağımlılığı nasıl teşvik edebileceğine dair saygılı bir incelemeyi üstlenir.